Caretta caretta ve deniz kaplumbağası haberlerimiz var. Yine çevre günlüğünde sık sık yer verdiğimiz caretta carettalarla ilgili güzel bir haber. İztuzu sahili caretta carettaların yuvası ve burada özellikle yumurtlama mevsimlerinde sıkça kullandıkları sahil, yuva sayısı 728'e ulaşmış durumda. Evet, İztuzu kumsalı caretta carettalara ev sahipliği yapıyor. Bir yandan tatilciler denize giriyor, bir yandan da caretta carettaların yuvalama bölgesi. O yüzden de her türlü önlem alınıyor. İşte küçük yavrular 2 aylık kuluçka dönemini tamamladıktan sonra yumurtadan çıkan yavru caretta carettaların denize ulaşma serüveni tam burada başlıyor. Daha önce yayınlarımıza katılan uzmanlar da özellikle Profesör Doktor Yakup Kaska Dekamer'den, o da söylemişti. Bu yolculuk sırasında kendi kendilerine denizi bulmaları gerekiyor. Yani hayatla tanışmaları, hayatın zorlukları tanışmaları ve hayatlarını o şekilde devam etmeleri için bu yolculuğu kendilerini tamamlaması son derece önemli. 250 yuvadan yavru çıkışı tamamlanmış durumda.
Dışında yine
Yakup Kaska'yı dinleyelim.
şu anki sayımız 728'e ulaşmış durumda ve bunların da yaklaşık olarak 250'sinden yavru çıkışı tamamlanmış durumda. Öyle tahmin ediyorum ki şu anki sayılar aynı şekilde devam ederse sezon sonuna 30 bini aşan yavrunun denize ulaşmış olmasını bekliyoruz. Şu an itibariyle 15 bin civarında yavrunun denize gönderildiğini ve bu 250 civarındaki yavrunun yavru çıkışlarının devam ettiği, Ağustos sonuna hatta Eylül ortalarına kadar da yavru çıkışların devam edeceğini biliyoruz.
Mersin'de de 5 tane üreme alanı var. Ve bu alanların deniz kaplumbağası popülasyonuna önemli katkılar sunduğunu dile getiriyor. Serap Ergene Hoca, dinleyelim. Evet.
Çok çok büyük önem arz ediyor. Çünkü 5 tane üreme alanı var. Kazanlı, Davultepe, Alata, Göksu, Anamur olmak üzere. Ve bu 5 üreme alanı deniz kaplumbağaları popülasyonuna oldukça önemli bir katkı sağlıyor.